Önceki dediğim gibi part 2'den devam. Oha, ben Dynamike'a buraya kadar gelmek istiyorum. 4000. Süper yani. Süper ender. Bir kez duelloya gireceğim. Hem de Dynamike'a. Oğlum tam bir takım. Tam bir takım. Şuraya bir
Sayonara, tough as nails, hard as a rock.
Gee whiz, try it, please.
Şurada ne geliyor? Bir tane bu. Tamam. Zaten duelloya gireceğim ya. XP diyorum arkadaşlar. Aman aman. Yandım aman.
Who wants some TNT? Yeah, birdie, birdie, birdie.
Villo muydu? Vello muydu? Veloş muydu? <laughs>
Birds are singing.
Ya
Birdie, birdie, birdie.
Benim.
Birdie, birdie, birdie.
Çok kolaydı lan. Dynamike nesin oğlum sen, sakinleş. Uy, yaşlı başlı adamsın ama neyse gene bayağı bir süper oynuyor. Adam
Birds are singing.
Yani şimdi onun ultisi de vardır ha. Bunlar insanlar zor oluyor ya.
I smell suffering, and I like it.
Birbirine içine girebilirim neyse ki. Korkmama gerek yok.
I'm a cool cat.
Adamın üstüne doğru yürümek adamı korkutabilir.
Can't touch this. Hey, show some respect.
Aman ağzı ya.
Bakayım. Ha, şimdi bakayım sen. Ne? Aa, beni kontrol ediyor. Yapma ya. Senin beynini.
Cooling.
Neyse ki şeyim vardı, hamburgerim vardı abi. Gözüm bir taraflarıma <laughs> Neyse ultisini kullandı ya, ona şükredek. Şey yapıyor kazanıyor. Yes! XP verecek misin sen? XP vermezsen senin kafana söverim.
Who wants some TNT?
Güzel kupa verdin. Ve XP vermiyor. Ben sonra ne yaptım da XP vermiyorum bana. Bir de tekte oynayalım mı lan? Tek hesaplaşma. Nasıl olacak çok. Vallahi o kadar çok merak ediyorum ki. Ama 800 Crow falan yani. Spike yine mi gel?
Birdie, birdie, birdie.
Neyse ben falan alırız diye düşünüyorum. Gerek yok. Ama bana gel. Bunu kafanı.
I've got a short fuse.
Edgar'a short fuse mu? Edgar'a short fuse. Edgar'a şortunu kim geliyor? Nerede? Neden? Onun yarısı tank lan oyunun.
Down to mine.
Şaka maka gerçekten tank ha. Senin kafana. İyi gitsin tank mi?
Not bad for an old timer. Dynamite. Birds are singing.
O boşa gitti ya.
Neyse gene kupa falan alıyoruz. Üçüncü oluyoruz. 500 XP yes.
Let's get a short fuse.
Ya güç puanı ne ya? Altın falan verseydim bari. Bir sonraki ne dediğim gibi bunu alacağım. Birisini davet edeyim diyeceğim de. Davet edilmiyor. Ben ne üçlü girsem? <laughs> Ben niye bunu bir kez daha yükseltmedim? Bu şeyleri çıkardı. Siz söyleyin. Aşamalı aşamalı aşamalıya çıkardı. O savaş topunda biri şey yapıyormuş böyle. Harita yapıyor. Biz adamın yaptığı haritada oynuyor. Tamam. Bakalım. Uy, harita iyi güzel. Haritanın adı Voko muydu neydi? Kesin tam hatırlayamam. Uy! Nasıl patlattım lan hepsini?
Who wants some TNT?
Patlamış mısınız? Patladınız oğlum.
Just like that.
Al topu. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Oğlum bu ne? Herkese vuruyorum ben. Vurmadan kişi kalmadı.
Abi ben niye dondurmanın yanlarına girdim? Tamam, 2 dakika kaleci benim maç şeyim.
Birdie, birdie, birdie.
Abi yapma ya.
Don't lose my canary.
Sweet and sour candy is my
Hadi lan. Adam! Son bir saniye kala. Son bir saniye kala.
Birdie, birdie, birdie.
Attı lan golü adam.
Ah,
Has ya. Böyle bir şey olmaz.
Defeat.
Ama bunu oynayayım ya. Ha, bu oynuyor. Ben de oynuyorum. Nereydi kafam? Peki yine aynı harita mı yoksa değişiyor mu? Düşünsene şimdi benim harita çık. Nereydi kafam? Yukarı bir şey olmaz gün. He, galiba aynen hep aynı harita. Ya oğlum Nani? Nani ne ya? Boss falan da var oyunda. Yani karşı takım iyi sıkıntı. Çok iyi sıkıntı
Dynamite!
ama gözüküyor. At lan. Adamın seni öldürmesini bekliyor resmen.
Who wants some TNT?
Yani diyor kardeşim. Lütfen kimse böyle. Sana e. Lan adam atmışım ben. Lan ben bombayı ultimi atacaktım. Beynimi kuruş ettiniz 2 saniyede ya. At. Penaltı ve gol değil.
Ahmet 60.
Got a short fuse.
Angry Ball!
Hadi lan boklar. Ne oluyor oğlum? Gol. Baz gol atmama izin verdi.
I've got a short fuse.
Tamam şimdi. Ve ya 100 müydü ya? Ben şu falan gelecek. Efsanevi. Ben farkında bile değilim ha. Burada efsanevi star hediyesi geliyor. Ne yapayım? Abi sezonun değişmesine son 2 gün. Son 2 günde ben buraya nasıl varacağım? Abi çabuk görev yapmam lazım benim. Boyla aşamalı giremem. İmkanı bile yok. Beni o aşamalıya sokturamazsın. Ne yapayım? Olmak zorunda mıyım? Galiba evet. Görev değiştir desem. Ama değiştirebiliyorum galiba. Şunu değiştirsene ya. Çifte geldi, tamam.
Just fix it.
Bu ne oğlum ya? Çifteyi oynarım. Şunu değiştir. Oğlum anlamadım ben ya. 3 saniye boyunca bölgeyi ele geçirecek. Onun lazım. Son olarak şunu değiştireyim. Bana şu adamlı vermeyin ya. Savaş topu tamam oynarım. Arkadaşlar başka zaman görüşürüz. Geliyorum.